Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulüne Muhammed, sallu ala Habibine Muhammed, sallu ala tabibi kulubine Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala nasip ederse bugün sizlere misafirlik hakkından bahsedeceğiz. Sevgili kardeşlerim, Allah ve Resulüne iman eyleyen misafirine ikram eylesin. Misafiri sevmemek kötü ahlaklardan biridir. Misafiri istememek kötü ahlaklardan biridir. <clears throat> Gelen misafire evindeki bütün erzakları önüne töküp yedirmek kötü ahlaktan biridir. Misafirine evinde olan bir şeyi ikram etmemek ihanettir. Misafirine izzet ve ikram etmemek, onun evden geldiğine pişman etmek ona zulümdür. Sevgili kardeşlerim, misafirleri seveceğiz. Ensar gibi olacağız. Bağrımıza basacağız. Gerekirse ışığı söndüreceğiz. Koyulan çorbaya kaşığımızı boş götürüp boş getireceğiz. Misafirimiz dolsun diye. Misafirin duası reddolunmaz. Misafir kırk rızık ile gelir, birini yer, otuz dokuzunu bırakır. Giden misafiri yedi adım uğurlamak yedi cehennem kapısını kapartır, sekiz adım uğurlamak sekiz cennet kapısını açar. Misafir hakkında bir sürü hadisler vardır. Ama biz birkaç tane kıssa anlatmak istiyoruz. İnsanların aklında daha iyi kalsın diye. Biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i davet etti. Sahabeden biri bir koyun kesti. Çocuğu da bunu görmüştü. Büyük kardeş küçük kardeşi kesti. O çırpınırken korkudan bacadan düştü, o da öldü. Bir müddet sonra annesi çocuklar ne alemde diye bakayım derken gördü ve ikisini de alıp getirdi. Odaya uzattı, üstlerini örttü. Gelen Resulullah'tı ve onu memnun etmek istemişlerdi. Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem nihayet geldi. Kadın kocasına dahi söylememişti. Buyurun ya Resulullah sofraya deyince Resulullah çocuklar da gelsin.
Gitti hanımına dedi ki Resulullah çocuklar istiyor, ne yapalım? Hanımı dedi ki çocuklar uyuyor söyle. Geldi ya Resulullah çocuklar uyuyormuş. Dedi çocuklar gelmeden yemeğe başlamam. Git çağır. Uyansın gelsinler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emri üzerine gitti hanımına söyledi. Hanımı da durumu izah etti. Çocukların ikisi de vefat etti. Odada yatıyorlar. Geldi dedi ki ya Resulullah durum bundan bundan ibaret. Çocukların ikisi de vefat etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek isimlerini bana söyle dedi. Çocukların isimlerini söyleyince Resulullah Efendimiz çocukların isimleriyle çağırınca iki çocuk da birden Rabbeyk ya Resulallah, Rabbeyk, buyur ya Resulallah, buyur ya Resulallah deyip kalkıp geldiler. Misafirin duası reddolunmaz. Peygamber Efendimizin duası reddolunmadığı gibi. Misafirine ikram etmek, yüzüne eşkitmemek, olup biteni ondan saklamak, görüyor musunuz? İki tane çocuğun hayatını yeniden kazanmasına sebep oldu. Sevgili kardeşlerim, bir gün evde oturuyorum. doksan üç doksan dörtler herhalde. Daha yeni Seyyid Muhammed Ali'ye intisap ettiğim zamanlar misafir geldi eve ve ben sevindim. Çok acayip sevindim. Gittim dergaha Seyyid Muhammed Ali Hazretlerine dedim sultanım eve misafir geldi ben sevindim. O da yüzüme bakıyor böyle. Dedim efendim şimdi yani ben misafire bundan evvel sevinmiyor muydum? Misafiri sevmiyor muydum? Demek ki Engin sevmiyordun. İlk kez misafiri sevdin, onun için ne oldu? Geldin bana bunu hayret ile söyledin. Evet, şimdi anlatacağım misafiri sevip sevmemek ne olduğunu göreceksiniz. Rivayet edilir ki Nasrettin Hoca rahmetullahi aleyh bir köye imam olarak gider ve gittiği köyde efendime söyleyeyim caminin etrafında güzel taşlar görür. Böyle oturmak için taşlar görür. Ey cemaat derler, bu neyin nesi? Cemaat der ki gelen misafir hangi taşa oturursa anlarız ki o ev sahibine misafir olmuştur. Ev sahibi alır evine gider. Öyle midir? Evet. Nasrettin Hoca da daha önceki hocanın taşını söker, kendi bir sivri taş koyar oraya. Kimse üstüne oturmasın diye böyle şekilsiz sivri eğri bir taş koyar. De gel zaman geç zaman Nasrettin Hoca bir gün gelir ki caminin önünde adam oturuyor. Sivri taşa hem de. Biraderdir, avradı o kadar güzel taşlar varken sen niye bu sivri taşa oturuyorsun? Sana nedir? Gönlümün kahyasımsan ben bugün buraya oturacağım. Peki der o zaman oturdun. Başımın üstünde yerim var gel der. Alır onu eve misafir olarak götürür. Misafir olarak götürür, akşam yedirir içirir. Yatma saati olunca hoca rahmetullahi aleyh tesbih eline alır, dersini çekmeye, rabıtaya koyulmaya yol alırken bir de bakar ki kapı açıldı.
Dolu dolu siniler geldi. Evin içine sinileri boşalttılar. Rahmet melekleri bereket getirdiklerini söylemişler Hoca Efendi'ye. Yani demiş, bu ne getiriyorsunuz bu eve? Biz rahmet melekleriyiz. Misafir kaldığı için bu eve bereket getirdik. kırk bereket, kırk rahmet getirdik. Birini misafir yer, otuz dokuzu sana kalır. Hoca rahmetullahi aleyh sabahtan misafirini yolcu eder etmez alır eline kazmayı, baltayı, dağın yolunu tutar. Öyle güzel, öyle süslü bir taş getirir ki ilk bakışta onun üzerine millet oturmak isteği duysun diye. Sorarlar, hoca ne oldu? Sivri taşı kaldırmış, güzel taş koymuşsun. Siz benim gördüğümü görseydiniz burayı döşerdiniz, döşer demiş. Evet sevgili kardeşlerim, misafir sevmek, misafiri ağırlamak ne demek, ne kadar büyük bir nimet, ne kadar büyük bir güzellik. Yine bir kıssa daha anlatacağım. Musa aleyhisselam zamanında Musa aleyhisselam bir kabirde giderken baktı ki kabrin içerisinde bir genç cennet mekan. Cennette yiyip içip eğleniyor. Ama ve lakin kabrin bir köşesinde, çok affedersiniz, bir domuz duruyor. Musa aleyhisselam hayretle sordu. Gence dedi ki delikanlı, sen cennettesin, cennet mekansın ama bu kapının bu kenarında duran, kabristanın bu kenarında duran domuz neyin nesi? Dedi ya Musa, o benim annemdir. Musa aleyhisselam hayretini daha da gizleyemedi, sordu. Peki annen niye bu sirette? Dedi ya Musa, annemin kötü bir hasleti vardı. Neydi? O misafiri sevmezdi. Nasıl yani? Gelen misafirleri istemezdi. Neye geldiler diye böyle yüzünü gözünü asardı. Arkada söz sayardı. Bazı misafirlerin kalbini kırardı. Bazı misafirlerine ikram etmezdi. İkram etse bile yani adam e, nimet mi yedi, zehir mi yedi belli olmazdı. Öyle hal ve hareket ederdi. Ya Musa dedi. Musa aleyhisselam dedi o zaman senin şefaatine bir dua edeyim de Allah-u Teala bunu affetsin. Sen bilirsen ya Musa dedi. Musa aleyhisselam dua eyledi. Allah-u Teala Hazretleri de duasına icabet ederek domuz siretindeki kadını insan siretine döndürdü. İnsan siretine dönen kadın şöyle dedi. Kabirde mi dahi misafir gelmiş oğluna dedi. Musa aleyhisselamı görünce kabristana mı dahi misafir gelmiş dedi. Ben bunu kabul etmem. Musa aleyhisselam fıtratını görünce e, yapacak bir şey yok. Değişmiyor fıtratı.
Değişmiyor. İşte ne demek istedi burada? Şunu demek istiyoruz ki kardeşlerim, evine gelen misafire yüzünü asan, evine niye geldi diye yüzünü eşkiten, ona evinde olan güzel ikramlarla onu ikram, ona ikram etmeyen, onu hoş ağırlamayan, misafirin gönlünü hoş etmeyen insan, diğer hasletlerin yanında Allah muhafaza domuz siretinde kalır. Bir peygamberin şefaati bile ona erişse o yine iflah olmaz. Sevgili kardeşlerim, misafir geldiği zaman insanın gönlü sevinmeli, evine gelecek nimeti, rahmeti düşünmeli. Bugün misafir odaları olup da misafirsiz bayramdan bayrama dahi açılamayan odalar var. Mobilyaya kiraya vermişiz odayı. Kapısı açılmıyor, bacası açılmıyor. Bir misafir gelip üstüne oturmuyor. Adı da misafir odası. Misafir odası zaten evde olmalı. Çünkü misafir odası, her şeyin bir zekatı vardır. Misafir odası da evin zekatıdır. Yani oraya insanlar girmeli, oturmalı, o koltukların üzerinde oturmalı, sandalyelerinizin üzerinde oturmalı. Gelen misafiri oturma odasında değil de misafir odasında ağırma, ağırlamalı. Sevgili kardeşlerim, hepiniz misafirliği biliyorsunuz. Bilhassa Türk milleti misafirperverdir. Misafirperverdir. Ve öyle misafirperverdir ki bizim çocukluk zamanımızda odalar küçüktü. yirmi metrekare, on beş metrekare olan odalar vardı ve o odalarda gelen misafirle beraber biz aynı yerde yatardık. Hatta döşeği enine sererdik, yorganı öyle üzerimize alır yatardık. Yer yok. Allah rahmet eylesin, annem ve babam misafiri çok severdi. Hele bilhassa annem misafire ikram etmeye bayılırdı. Babam da severdi ama annem misafire ikram etmeye bayılırdı. Ve annem misafire ikram ederken evde ne varsa onu, yemek pişmişse yemek, yemek yoksa çay, lor ekmek, yanına peynir ekmek koyardı. Yani misafire bir dilim bir şey yedirmeden içirmeden annem ağırlamaktan onu uğurlamazdı. Ve o yüzden gerek bizim köylülerimiz gerek bizim çevrelerimiz annemi çok severdi. E tabi babamın rızası olmasa annem bunları yapamazdı. Allah-u Teala rahmet eylesin. Rivayet eder ki annem, bir gün biz çocukmuşuz, tabi benim aklıma gelmiyor, abilerimin belki aklına gelebilir. Bizim köyden iki kişi kış, o zaman köylere vesait yok. Efendime söyleyeyim, arabayı kaçırmışlar, köye gidememişler. Akşama kadar kahvede falan neyse oturmuşlar ama kalacak yerleri olmadıkları için gelmiş bizim kapıyı çalmışlar.
O zaman soba bir odada yanıyor ve bizim evde o zaman çok küçük. Yani e, böyle tabiri caizse koltuklar yok, oturma odasında çek yok, e, çek otur yok, divan falan yok. Sadece halı, efendime söyleyeyim dört tane duvarın kenarında yastık, önlerinde birer tane minder vesaire. Neyse işte küçükmüş o da. Babam diyor ki geldi kapıyı çaldılar yatsı namazından sonra böyle yatma vaktine. Açtım bizim köylüler. Hoş selamun aleykümselam. Hayırdır kardeş? Ya gidemedik demiş. Burada kaldık. Bize bir yer lazım yatmak için. Babam demiş ki tabii olur. Gelin. Bir odam var diyor babam. İki oda yok yani diyor. İki oda olsa soğuk yer onu sereceğim. Yok diyor. Bir oda. Nasıl bir evse bir odalıymış. Efendime söyleyeyim bir oda bir havlu falan neyse. Diyor ki babam az sabredin diyor. Diyor efendime söyleyeyim biz döşeği diyor kenara çektik. Odanın ortasına bir ip gerdik. Ehram deriz. Kadınlarımızın örttüğü ehram. Ehramı da diyor ortaya çektik. Biz diyor annen siz çocuklar bir tarafta yattık. Ehramın bir tarafında. Bunlar da diyor bir tarafında yattılar. Sabah namazı olunca kalkıp hep beraber camiye gittik. Camiden sonra onlar daha eve gelmediler. Sadece geceyi birkaç saat geçirmek için. Şimdi soruyorum. Günümüzde gecenin misallerinde misafir kapıyı geldiği zaman kapıyı açıp da buyur buyur, gelin gelin oturun diyen kaç kişi var? Buyurun buyurun gidin gidin oturun diyen kaç kişi var? Sevgili kardeşlerim, annem babam ehli sünnet vel cemaat elhamdülillah. Allahu Teala umulur ki bu niyetlerinden ve hizmetlerinden affa düçar etmiş olabilir. Mekanlarını cennet etmiş olabilir. Ki zaten elhamdülillah biz biliyoruz ki ikisi de cennet ehlidir ve cennetliktir. Ee, Allah-u Teala Hazretleri bizim yüzümüzden böyle bir oğul yetiştirdiği için anne ve babamı affetmiştir. Elhamdülillah. Sevgili kardeşlerim, siz de affa düşer olmak için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin misafir hakkındaki hadislerine düşer olmak için cennette bir mekan, cehennemden kapıların kapanması için misafirlerinizi seviniz ve ikram ediniz. Allah-u Teala misafirperver olanlardan eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, misafiri sevmemiz ve ağırlamamız için, onlara izzet ve ikramda kusur etmememiz için, hasreten Allah rızası için, Mürşidim Seyyid Muhammed Ali Hazretlerinin ruhu, ihvanlarının ruhası, ruhanesi için, kâffe ehli din, ehli İslam'ın ölmüşlerinin ruhu, hayattakilerin ruhanesi için, Allah rızası için El Fatiha. Messelavat.